<laughs> ya ya çok, dağrın çok vardı Ay abi lafı var ya bir şey. Abi abi buyu <laughs> <girme gidip gülüyor> var ben var ben vardı beni benden alan sözün vardı de. ya hiç tutulmayan et, dayan yüreğim. <laughs> abi'ler büyük daha bir seninle bir evlilik hayali kurdum İzledim. İzledim. her, her, her evet. evet. çekim İlk besteyi takmamışsın Sen benim aşkımı eve sağmışsın yok ilk besteyi dinlemeye Senin sevgin yerde Seni ben Üzülme ki Dünyanın ayağıma Sonra <Sessizlik> ne dersi sabah olmuyor, Allah. Senin yokluğun neden çekilmiyor çarşıda Görmüştüm seni diliyle, bir de baktım elinin elinde. elinde Demiştim, dayan diye, sen de beyaz bitsin benim sevgilim Başka bir sıkıntı çıkar ellerim o <laughs> <inanılar, etkiliyorum>, <laughs> susken hangi madde kafa yapar benim yoktuğum sana fena yes, <laughs>